Selamlar arkadaşlar. Bugün Riva Roleplay'deyiz. Yanımda sunucunun yetkili ekibinden Kaan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sunucundan biraz bahseder misin bize?
Tabii ki sunucudan bahsedeyim. Sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Medium concept, medium ekonomi. Ayrıca nasıl anlatayım? Biraz daha gun odaklı ve sosyal rol odaklı. Ama genellikle sosyal rollere daha önem veriyoruz. Ama gun RP'lerimiz de gene dönüyor ayarlar arasında. Böyle bir sunucuyuz. F1'lerimiz, F panellerimize bakabilirsin istiyorsan.
Bakalım, bu arada arkadaki arabalar çekilişte mi verilecek?
Aynen, arkadaki arabalar çekilişte Discord sunucuya katılanlar için verilecek. Bir de
Açıklamaya zaten bırakırım. Oradan giriş yaparlar.
şey söyleyeyim. Sunucumuz 25 Haziran'da çarşamba günü bakımdan çıkacak saat 8'de. Açılışta da açılışımızda sunucuya katılan üyelerimize oyuncularımıza çeşitli ödüller dağıtacağız. Bunların arasında araba çekilişi olmak üzere 15 milyon TL dağıtmak üzere çeşitli çekilişlerimiz olacak. Discord'a girip oradan da bilgili alabilirler. Zaten mal varlıklarımız açık. Mal varlık alıp da sunucuda mal varlık açıp da mal varlık alabilirler. %50'ye kadar mal varlığımız açık. Çeşitli şeyler veriyoruz.
F1 paneline bakalım arkadaşlar. Harita, radarlar falan var gördüğünüz gibi.
O iki tane hudumuz var. İki tane hudumuz var. İstiyorsan gizleyebiliyorsun. Harita, modern haritamız var. GTA'nın minimap'i var. Oyuncularımıza burada bir çeşitlilik sunduk. Çünkü bazı oyuncularımız GTA SA'nın temasını seviyor. Bazı oyuncularımız modern bir tarz seviyor. Biz de oyuncularımıza iki tane seçenek sunduk. Daha fazla seçenek sunacağız. Scoreboardlarımız da yeni bu arada. İki tane scoreboardumuz var. Onlara da bakabilirsin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle değişiyor. Kendi göz zevkinize göre buradan ayarlarını çekebilirsiniz. F2'de ne varmış? Buradan rapor yazabilirsiniz arkadaşlar.
Aşağıda hazırları var. Direkt hani yazmayı üşeniyorsun. Araç problemi, iş mekan sorunu vesaire. Oradan da yetkilerimiz sizinle ilgilenecek. Aktif olarak bir yetkili kadromuz bulunuyor zaten sunucuda.
F4 panelinde çeşit çeşit danslar var arkadaşlar. Buradan animasyonlardan da istediğinizi seçebilirsiniz. Silah tutuş falan varmış.
Oyuncularımıza daha iyi rol yapmaları için çeşitli animasyonları temin etmeye çalıştık elimizden geldiği kadar.
Bunlar neymiş?
<laughs> F6'da da mod yöneticisi var. İstiyorsan onu da tanıtabilirsin.
Kıyafet modları, silah modları falan direkt buradan modları aç deyip hepsini açabilirsiniz arkadaşlar. Ya da istediğinizi tek tek seçip kapatabilirsiniz.
F9'umuzda da sinematik modumuz var. Es salmak için bakabilirsin ona da.
Gördüğünüz gibi bu şekilde.
SS alabilir.
F10'da da oyun ayarları. Yeniden bağlan, Shop, Discord, YouTube yardım, oradan çeşitli her şeye ulaşabilirler.
OC Market'e bakalım buradan. VIP 1'den 4'e kadar varmış. Araçlar. Bütçenize göre arkadaşlar buradan donate araç, kıyafet vesaire alabilirsiniz.
Haftalık fırsatlarımız oluyor sunucuda. Haftalık fırsatlardan mesela örneğin çeşitli şeyler de alabiliyorsunuz. Örneğin toplu paket olarak veriyoruz. Oradan da yararlanabilirsiniz. İlk başta ev soygun sistemimizden başlayalım. Ben seni çekeyim.
Arkadaşlar soygun sistemimize geldik.
Özel bir şeyimiz var. Objemiz var. Objenin içinde yani genel olarak ev. Buradan gene NPC'miz var. Buradan istersen sosyal alabiliyorsun. Oyuncularımızdan sosyal alıyor sağ tıklayabilerek. Sağ tıklayarak Interaction GUI'mizi de görmüş olursun hem. Mağazamızı Interaction GUI'mizi de görmüş olursun. Size soygundan birazcık bahsedeyim. Soygunun kapısına yaklaşıyoruz ama üstümüze maymuncuk olması lazım. İllegal pazardan maymuncuk alıyoruz. Daha sonra kapıya yaklaşıyoruz. Eğer üstünde maymuncuk varsa evi soymak için E butonuna bas tuşu E GUI'si geliyor. E tuşuna basıyoruz. Evi soymaya çalışıyoruz. Maymuncuğun kırılma ihtimali var. Ondan bahsedecektim. Bir daha deneyelim.
Ne oluyor lan, kim?
Şimdi evin içine girdiğimizde ayak sesi var. Eğer bu ayak sesi yüze çıktığında ise polise bildirim gidiyor ve polis 5 dakika içinde buraya geliyor. Ayrıca ev sahibi uyanıp ev sahibi sana bağırıyor. Çeşitli şeyler diyor mesela. Böyle evi soyabilirsin.
Gördüğün gibi arkadaşlar ne oluyor lan, kim geldi dedi. Ben geldim.
Evdeki eşyaları da soyulmayı deneyebilirsin. Burada mesela şunların üstüne falan her şeyden soyulabiliyor. Bu objelerin önüne gelip E'ye basıyorsun. E'den de çeşitli altın kolye falan veriyor. Onları da satabiliyorsun şeyden. Bizim özel bir yerimiz var. Orası spoiler, orayı göstermeyelim. Oradan da satabiliyorsun eşyaları. Ve satarak da para kazanabiliyorsun. Bu şekilde illegal bir yöntem var. Polise yakalanırsanız cezayı kesilir. Ondan dolayı ayak sesini fazla artırmamaya çalışın.
Arkadaşlar ben yakalandığım için şu anda soyamıyorum. Siz yakalanmazsınız itemler alıp soyabilirsiniz.
Daha sonra market soygun sistemimiz var. Ona çekeyim ben seni. Şimdi burada da market soygunu var. <clears throat> İllegal marketten yine at kafası almanız lazım. At kafası yani yüzünüzü gizliyor. O olmazsa soygun yapamıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Burada bir kapı var. E butonuna basarak kapıyı kırabiliyorsun. Buraya gelip kırabilirsin. Şu an sende at kafası var. Ben sana verdim. Şimdi arkadaş kapıyı kırıyor. Şöyle çekeyim de ben. Kapıyı kırdıktan sonra içeride bak şurada bir şey var. Kasa açmak için E butonuna bas. Oradan da kasa açabiliyorsun.
Burada da tır mesleğimiz var. Tırcılık yaparak para kazanabiliyoruz. Şimdi gösterebilirsin istiyorsan. Buradan yük alınıyor. Bu arada tır sahibi sen 300 bin alıyorsun. Tır sahibi başka birisi %25'i ona gidiyor. Kısaca yani şoför şeyi gibi. Orada 4 tane seçeneğimiz var. Oradan herhangi bir seçiyorsun. En fazla uzun yol kullanan en çok parayı veriyor.
Biz Doritos seçelim arkadaşlar.
Oradan yük alman lazım. Haritada işaretli yükü. Bu da legal olarak meslek. Yani legal olarak oyuncularınızın para kazanması için yaptığınız bir olay bu da. Burada tırımız doğuyor. Buradan yanaşarak size özel zaten tır olduğunu anlayabiliyorsunuz zaten. Tıra yanaşınca.
Şu anda aldım yükü.
Tır alınca işte belirli yere gidiyoruz ve orada da paramızı alıyoruz zaten. 300K'yı cukkalıyoruz burada. Basitçe. Tırcılık zaten zevkli bir meslek. Uzun yol olunca da daha zevkli. Arkadan şarkı açtığımı tam kafaya uygun oluyor. Ama tırın devrilmesi sıkıntısı var. Slash doors yazarak tırı yerine getirebiliyoruz tırın düşme olasılıklarını. Troll arkadaşlarımız çok olduğu için. Burada da elma toplama yerimiz var. Elma toplama yeri var burada da. Zaten önünde bir ekran geliyor yanına. Toplamak için E butonuna basmalısın diyor. Ama Megamal'dan poşet almam lazım.
E'ye basarak arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık toplamaya.
Megamal var haber yolunda. Oradan da torba alarak torbayla beraber bu görevi yapabilirsiniz. 20 saniye bekletiyor, iyi de bir para veriyor diye biliyorum. Arkada elmaları satmaya lazım.
Poşet doldu şu an. 20 saniye sonra elmaları satabiliyoruz.
E tuşuna bastıktan sonra elmayı yavaş yavaş satmaya başlıyor 20 saniye sonra.
2500 lira kazandık şimdi. Tertemiz para.
Daha da böyle AFK bırakarak daha fazla elma satabilirsiniz diyelim. Burası kıyafet bölümümüz. Normalde her zamanki Binco'ya alışmışsınızdır. Ama burada biz farklı gelmek istedik. Biraz daha çevre yoluna, sahil yoluna karşı bir map yaptırdık ve güzel bir kıyafet sistemimizde göstermiş olalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağa sola basınca kıyafet değişebiliyoruz. Hangi rol yapacaksanız hepsine uygun kıyafetler, karakterler var. Modeller gayet güzel.
Kıyafetlerimizi özel yaptırıyoruz zaten. Özel kıyafetlerimiz var. Donate olarak da bir sürü kıyafetimiz bulunuyor. Sunucu için özel kıyafetleri hiç yaptırıyoruz. Hiçbir yerde bulunmayan zaten kıyafetler var. Çok önem veriyoruz hani rol olarak kıyafetlere. Seni dilersen galeri sistemine çekeyim. Galerimize bak. Burası da galerimiz. Buradan NPC ile iletişime geçerek galeriye bakabiliyorsun. Güzel bir galeri sistemimiz var burada da.
Bütün modları kendimiz yaptık. Kendi modlarımız. Kendimiz üzerinde çalışarak teker teker yaptık modları. Hepsi bizim için özel modlar. Hepsinde uğraştığımız modlar. Hepsi bize ait. Hiçbirisi dışarıdan alıntı değil ve hepimiz kendimiz yaptık. Uğraşarak yaptık. Hep bütün modlar bize ait. Arabalar, araba modları. Skinlerde olduğu üzere de araba modlarına çok dikkat ettik. Oyuncularımızın göz zevkine hitap edecek bir arabalar seçtik. Özel plakalara kadar her şeyimiz bize ait. Araçlarda stok sistemi var. Galeri rollerine dönmesini istiyoruz. Galeri açabilirsiniz istediğiniz dilediğiniz gibi. Burada galeri stoklar bitince galericiler arasında adı neydi? Ticaret dönecek. Daha iyi bir rol kavramı olacak sunucuda en azından. Onu temenni ediyoruz. Çünkü o stok sistemi getirdiğimiz için güzel bir galeri rolü döneceğini umuyoruz. Sunucumuzda araç getir gibi sistemler yok. Bazı sunucularda hani araç getir diye bir olay var. Aracı getiriyorsun, ID'sini yazıyorsun. Burada direkt otopark sistemi var. Belli bölgelerden F11'de bliplerde çıkıyor zaten. E'ye basarak burada arabalarını buradan çekebiliyorsun. Onun harici başka bir yerden çekemiyorsun. Bak mesela tırını böyle çekebiliyorsun. Ama mesela araç getir gibi bir şeyler yok bizim burada. Otopark sisteminden böyle çekebiliyorsun. Otoparktan çağırabiliyorsun arabayı. Böylece daha IC olarak getiriyoruz. OC'de zaten çok refus RP olan yapan vardı. İşte non RP yapan vardı. Hani rol ortasına arabasını getirme olayıdır. Şudur budur. Böylelikle daha iyi oldu. Vale olayı gibi bir şey oldu. Five gibi. Böyle bir sistem getirdik. Burada da mermicimiz var. Buradan mermi alabiliyoruz uygun fiyata. Biraz daha ucuz olsun dedik. İnsanlar biraz daha mermi alsın diye. Oyundan soğutmayalım diye. Silah olarak da silahlar nereden geliyor diye soracaksanız oyunda Baron var. Baron çeşitli zamanlarda silah baronla silahlar indiriyor. Silah baronla silahları satıyor.
Yani silah satışı rolle dönüyor.
Aynen öyle. Videonun sonuna yaklaşıyoruz galiba. Ben son şeyleri söyleyeyim. 25 Haziran Çarşamba günü sunucumuz bakımdan çıkacak ve herkes açık hale girecek. V2'ye geçilmiş halde. V1'de çok güzel şeylere ulaştık. Çok güzel aktifliklere ulaştık. İnşallah bunda da temenni ediyorum ki iyi aktifliğe ulaşacağız. Zaten de iyi aktifliğe ulaşacağız biliyorum. Ayrıca ekip alımlarımız açık. Legal ve illegal ekip alımlarımız açık. Baron rolleri dönüyor güzel. Hard bir şekilde baronumuz var başımızda. Güzel bir rol çevirmek isteyen varsa bize Discord adresine ulaşabilir. Mal varlık için de ulaşabilir. Ailesi olan varsa da ailesiyle gelmek isteyen ama işte yardım için bilmiyorum diyen de ulaşabilir. Hepsine biz yardımcı olacağız elimizden geldiği kadar. Yardımcı olamasak da zaten her türlü sunucuya gelip yardım alabilirsiniz.
Arkadaşlar videoya sığmayan daha bir sürü scriptler, mapler vesaire var. Sunucu açılınca size görürsünüz. Açıklamaya sunucunun linkini bırakacağım. Ayrıyetten de arkadaşlar sunucu açılınca burada bir illegal roller döndürebiliriz. Discord'dan sunucuya giriş yapabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.